Az gazlayalım ya.
Aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve önümde Drift sahibi Sefa ile beraber ufak bir gazlama yapacağız. Şu yoldan bir çıkalım. Ne yapıyorsun sen ayol? Of, karnım aç. Ve ben spora gideceğim. <laughs> Arkadaşlar bugün Sefa ile beraber 1000 abone özel videoyu çektik. Onu da şu an kartlardan izlemeyi sakın unutmayın. Seçim arabaları başlamış. Geç teyzem geç. Yayalarımıza öncelik veriyoruz ama yayalarımız da artık alışmış arabaların yol vermemesinden, araçların yol vermemesinden. O yüzden duruyorlar onlar da. Ne yapsınlar? Geç abim geç. Görüyor musun? Adamı zorluyorsun ya. Karşıya geç diye zorluyorum. Abi yalvarırım geç. <laughs> Ama önüme atladıysan basacaksın. Aman Sefa dikkat et, önündeki bayan şoför. <laughs> Komik mi lan? Ne gülüyor? Kendi esprine kendin gülüyorsun ya.
A few moments later.
Atlama sakın, atlama. Tecrübe var arkadaşlar. Bayan şoförü görüyorum, yavaşlıyorum. Sadece cinsiyet ayrımı yapmayayım da sadece bayan şoför de değil. Kavşağa yaklaşan her arabayı görünce yavaşlıyorum. Yani kimin ne yapacağı hiç belli olmuyor. Havalar çok güzel ya. Burada yol yapımı var. Şuradan.
Sefa'ya da filmler yaptık. Anam anam sen ne yakışıklı oldun be Safi. <laughs> Filmli cam yaptık ona da 15 liraya. Bana sekme işareti mi yaptı? Yoksa yavaşla mı dedi? Sekme mi dedi, yavaşla mı dedi? Lan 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 lan.
Kardeşim geçtik şuradan.
Geçtik mi?
Aynen bak arkana.
Şuradan da. Bence buradan değil ama.
Doğruyuz herhalde. Yanlış oldu. İlk başta doğruymuş. Mezarlıkların altı.
Dönemiyorum da. Oh. Dur şu kozalakları bir temizleyelim. Sefa bizi tenha tenha yollarda sokuyor yine. Oo, yola bak yola. Sefa uçtu gidiyor ya. Yalnız bırakma beni o ormanda. Oğlum Sefa buralardan hızlı hızlı nasıl geçti lan? İkimizinki de şehir motoru, arazi motoru değil ki. Ay burada güzel piknik yapılır he. Oha. Oha. <laughs> Oğlum biz nereye geldik? Oğlum beyaz beyaz ya, hoşuma gitti. Oo bak şuraya bak. Burası daha yapılıyor herhalde. Harbi cam teras orada lan.
Cam teras ikiye katlıyor lan buraya.
Ama aşağısı uçurum değil.
Evet. Şurası uçurum olduğu için biraz daha korkunç.
Evet. Oraya da Danaköy yolundan gidiliyor değil mi?
Ne?
Cam teras paralı ya. Bu beleş, bu paralı. Fakirler, zenginler. <laughs> Aa şu zıplama yeri orası değil mi?
Bak sapan var şurada.
Hı.
Görüyor musun? Uçuruyor.
Korkunç mu?
Biraz korkunç.
Şu ne? O da teleferik değil mi?
Zipline.
Ha?
Zipline.
O ne lan?
Teleferik gibi kapalı değil bildiğin bağlıyorlar, uçuyorsun aşağı.
He. Niye kimse binmiyor bunlara?
18 yaş üstü gerekiyor bir yanında.
İkiniz beraber mi biniyorsunuz?
Saf bu ya.
Ha, 18 yaş yanında olacak.
Ya
Vay anasını ya. Ne olduk hocam böyle ya? Elimiz ayağımız sesimiz kesildi ya.
Ya fotoğraf çekelim. Dur ben çekeyim seni.
ben niye çekiyorum?
Çekilmeyeceksin. Kaskı tak istersen filmli.
Doğru. Neyse oğlum kanka boş ver.
Tamam.
Nispet yapıyormuş gibi.
Ben öyle çekileceğim.
Bu ne? Öyle bir çek. Öylesine hatıra dursun şöyle.
Dur. Şuraya gidek mi?
Nereye?
O yola.
Gidelim şöyle oraya doğru.
Hadi. Susadım da. Sefa yine amortisörleri kırmaya devam ediyor. Ananı ananı. Gülme komşuna gelir başına dediler. Gelmeden son anda durdum. Anam anam anam. Yalnız sarı ya. Hop an.
<laughs> Arkadaşlar teker kayınca şuraya doğru fırlıyordu. Hoplayıver çekirge gibi uçuyorduk. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Bak bak nasıl basıyor bak. Tekerine kurban be. Gaza geldiriyorsun, gaza getiriyorsun beni be. Yolu bilmiyorum. Yol çok tenha be. Beni gaza getirme be. <laughs> Arkadaşlar böyle ani ani gaza gelme şeyleri olabiliyor tabi. Bunlar motor üstünde riskli şeyler. Bunlar başınıza gelmesin ama grup sürüşleri bu yüzden tehlikelidir. Araba gelmiyor. O egzoz patladı lan. Lan Sefa tüm çılgınlıkları yapıyorsun he. Bak bak artistlik. İş aynalardan falan tutuyor. Nesin be sen? Tam içimden geçirdim, tamam mı? Sefa elini bırakırken karşıdan araba gelir dikkat et dedim, araba geldi. Şom ağız diye buna denir. Sollamayalım. Karşıdan araç geliyor. Biraz önce baktığımız yola giriyoruz. Şu tahtalı olan yer mi? Arkadaşlar biraz önce oradaydık. Zaman ne çabuk akıp geçiyor be. Oğlum yol çok güzel. Biraz önce olduğumuz yer orası. Oğlum çabuk geldik lan. Turistleri yeme mekanı bak. Şimdi turist geliyor. Buradan balonu görüyor. Sonra annesine diyor ki mom mom balon dad balon balon come on istiyorum diyor. <laughs> Sonra ne oluyor? Sonra almak zorunda kalıyor. Çünkü çocuk mom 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 diye bağırınca ağzına bir tane mom diye vurasın geliyor. Vurmamak için, çocuğuna kıyamadığın için alıyorsun. İşte biz de buna ne diyoruz? Turist yemeği. Turist kazığı. Her şey denilebilir. Buradan daha yol yok değil mi? Turist kazığına yeniden geldik. Mom mom balon. Abi yol çok güzel ya. Böyle sarı şeritli yolu çok seviyorum. Bak şöyle viraja yatıyorsun. İş. Neyim ben ya? Motor yarışçıları falan mı? De burada yol gözükmüyor ağaçtan dolayı. Onun için viraja yatamadım. Yoksa dizim yere değmişti arkadaşlar.
Bıdı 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 bıdı. Evet. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye özel videomuzu da izlemeyi sakın unutmayın. Sefa arkada serserilikler yapıyor. Motorun da ayakta gidiyor. Ben onu bir uyarayım. <laughs> Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye. Çok kötü bir sonuç oldu, pardon. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.
Try to puff on the left side, I know your heart. You run, drive, roll your mind.